Borsada günde 100 TL kazanmak için 5 adım. Merhabalar arkadaşlar, sizlere burada borsada günde 100 TL kazanmak için uygulamanız gereken adımları aktaracağım. Burada yer vermiş olduğum borsada günlük kazanç stratejisi tamamen kendi uygulamış olduğum kazanç stratejisidir. Borsada kazanmanın sırlarıyla ilgili araştırma yapan yeni yatırımcılara destek olmak amacı ile bu içeriği hazırlama ihtiyacı hissettim. Kesinlikle ve kesinlikle burada yer vermiş olduğum görüş ve düşüncelerim yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Yatırım danışmanlığı hizmetleri almak istiyorsanız SPK'nın onay vermiş olduğu birçok kurum bulunmaktadır. Borsada günde 100 TL kazanmak için yer vermiş olduğum bu stratejinin her bir adımı çok değerlidir. Bu adımlardan bir tanesi bozulur ise söylemiş olduğum kazancı elde etme şansınız düşer. Borsada günde 100 TL kazanmak ile ilgili bilgilere geçmeden önce her zaman hatırlatmış olduğum gibi içeriğimi beğenerek bana desteklerinizi iletebilirsiniz. 1. En az 15.000 TL sermayenizin olması gerekiyor. Borsada kazanmanın sırlarıyla ilgili uygulamış olduğum stratejide en az 15.000 TL'lik bir sermayenin olması gerekmektedir. Bu 15.000 TL'lik sermayenin üzerine çıkmamanız riskinizi minimize etmek için önemlidir. Bu sermayeyi artırarak karınızı artırabileceğiniz gibi riskinizi de artırabileceğinizi unutmayınız. 2. 15 tane hisse belirleyeceksiniz. Borsada riski minimize etmenin ikinci adımı sepet yapmaktır. Yani paranızı tek bir hisseye yatırmak yerine en az 15 hisseye yatırmanız yaratmış olduğunuz risk düzeyini düşürecektir. Bu 15 tane hisseyi FK oranına göre veya piyasa defter değerine göre belirleyebilirsiniz. Bu stratejide belirlenecek hissenin spekülasyonlara açık bir hisse olup olmadığına dikkat etmeniz yeterlidir. Ben faize karşı duyarlı bir insan olduğum için katılım model portföyü içerisindeki hisselerden sepet yapmayı tercih ediyorum.
3. Sadece düşüşlerde 150 TL'lik alımlar yapacaksınız. Borsada nasıl para kazanılır denendi başarılı olarak isimlendirebileceğim bu stratejide uygulamanız gereken 3. adım sadece düşerken almaktır. Belirlemiş olduğunuz hisseler %1 dahi düşse günlük 150 TL'lik alımlar gerçekleştireceksiniz. Borsada günde 100 TL kazanmak için uygulamanız gereken bu stratejide asla yükselirken hisselere yatırım yapmayacaksınız. 4. Günlük 100 TL kâra ulaşan hisseyi hemen satacaksınız. Borsada günde 100 TL kazanmak için uygulamış olduğum bu stratejide belirlemiş olduğunuz 15 hissede 100 TL kâra ulaşan hisseyi hemen satacaksınız. Bunu kendinize bir kural olarak belirleyeceksiniz. Asla aklınızdan acaba daha fazla hisse yükselir mi gibi sorular geçirmemelisiniz. Bu temel kuralı bozarsanız söylemiş olduğum borsada günlük kazanç taktiği hiçbir işe yaramayacaktır. 5. Günlük alımları sadece kapanışa yakın zamanda yapacaksınız. Bu stratejide her dakika borsayı takip etmenize gerek yok. Alımlarınızı ve satımlarınızı borsanın kapanışına yakın bir zamanda gerçekleştirmeniz günlük haber akışlarından etkilenmenizin önüne geçecektir. Borsada günde 100 TL kazanmak için belirlemiş olduğum bu stratejide benim alış zamanım hep 17.55'tir. Bu zaman diliminde alımlar yaparak hisseyi gerçek değerinden alabileceğimi düşünmekteyim. Borsa para kazanma uygulamaları ile ilgili araştırma yapan kişiler için açıklamış olduğum bu stratejim sadece bu 5 maddeden oluşmaktadır. Bu stratejimi de 3 aydır uyguluyorum ve aylık kazancım sabit olarak 1500 TL'nin üzerine çıkmaktadır. Aylık %10 kazanmak benim için yeterli diyorsanız borsada günlük kazanç için uygulamış olduğum bu stratejiyi uygulamanızı öneriyorum. Bu stratejiyi size çok basit gelebilir ancak oldukça etkili olduğunu son 3 aydır çok iyi anladım. Borsada günlük al-sat taktikleri geliştirmek isteyenler için açıklamış olduğum bu stratejiyi isteyen uygular, isteyen uygulamaz. Kimseye bu hususta yatırım tavsiyesi vermeyi uygun görmüyorum. Benim stratejim bu şekildedir. Yararını gördüğüm için açıklama ihtiyacı hissettim. Sizin borsada günde 100 TL kazanmak için geliştirmiş olduğunuz taktikler var ise lütfen yorumlar aracılığıyla bizlere belirtiniz.
Borsada günlük alsat taktikleri işe yarar mı? Borsada bir strateji oluşturamadıktan sonra başarılı olma şansınızın oldukça düşük olduğunu düşünüyorum. Borsada günlük alsat taktikleriyle para kazanmak için ya çok şanslı olmasınız ya da çok paranızın olması gerekmektedir. Aksi takdirde bırakın borsada günde 100 TL kazanmak, 1 TL dahi kazanamazsınız. Zarar ettikçe günlük sosyal yaşantınızı bozabilirsiniz. Borsada günlük alsat taktikleriyle uğraşmak yerine benim belirlemiş olduğum gibi orta vadeli stratejiler geliştirmeniz başarı şansınızı artıracaktır. Borsada nasıl para kazanılır denendi başarılı gibi başlıklar atan insanların içeriklerinden uzak durunuz. Bu tür başlıklar yerine sizleri orta veya uzun vadeye yönlendiren içerik üreticilerinin yayınlarına ilgi göstermenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Borsada kazanmanın sırları. Son bir sene içerisinde borsamıza ciddi bir küçük yatırımcı girişi olmasından dolayı borsada kazanmanın sırlarıyla ilgili araştırmalar da yoğunlaşmıştır. Borsaya yatırım gerçekleştirmek isteyen kişiler böyle bir sırrın var olup olmadığını hep merak etmektedirler. Ben burada borsada kazanmanın sırlarıyla ilgili tek bir şey söyleyebilirim. O da uzun vadeli yatırımcı olmaktır. Uzun vadeli bir yatırım düşüncesine sahipseniz özellikle ülkemiz borsasında zarar etmeniz %10 gibi düşük bir ihtimal olacaktır. Borsamızın son 10 yıllık karnesine baktığımızda uzun vadeli düşünen yatırımcıların inanılmaz kazançlar elde ettiklerini görüyoruz. Bu getirilerin yanında altının, doların veya euronun getirisi adeta gülünç kalmaktadır. Borsada günlük kazanç düşüncesinden çıkarak uzun vadede kazanç elde etmeye odaklanırsanız emin olun daha güzel paralar kazanırsınız. Borsadan para kazanmak haram mı? Borsada günde 100 TL kazanmak ile ilgili araştırma yapan kişilerin sormuş olduğu önemli yoğun sorulardan bir tanesi de borsadan para kazanmak haram mı? Bu soruya bir din alimi olmadığımız için net cevaplar verebilmemiz söz konusu değildir. Bazı din alimleri borsada para kazanmanın belli şartları taşıması halinde haram olmayacağını söylerken, bazı din alimleri ise borsanın her halükarda haram bir yatırım aracı olacağını belirtmektedirler. Kesinlikle haramdır diyen hocaların savunmuş olduğu en önemli görüş, her şirketin kesinlikle faizden kazanç sağlamasıdır.
Faize bulaşmamış olan şirketleri bulur iseniz bunun haram olmayacağını da birçok hoca belirtmektedir. Borsaya her halükarda yatırım yapmayı düşünüyorsanız katılım bankalarının belirlemiş olduğu hisse senetlerine yönelebilirsiniz. Katılım bankalarının belirlemiş olduğu hisse senetlerinde bankalar, içki satan şirketler ve faize belli ölçüde bulaşmamış şirketler bulunmaktadır. Ben en azından içimin rahat etmesi için katılım model portföyü içerisinden seçimler yapmaktayım. Bunun da bir yatırım tavsiyesi olmadığını buradan hatırlatayım. Borsada günlük kazanç elde edebilir misiniz? Borsada günlük kazanç elde etmek için kendinize bir strateji belirlemelisiniz. Aksi takdirde herhangi bir kazanç elde etmeniz söz konusu olmayacaktır. Bir strateji belirlemeden yatırım gerçekleştirir iseniz bir gün kazanırsınız, iki gün kaybedersiniz. Günlük haber akışlarından etkilenerek borsada yatırım yaparsanız yine kaybeden siz olursunuz. Mesela geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanı doğalgaz rezervi bulunduğuna dair bir açıklama yapmış ve bu açıklamanın ardından herkes Tüpraş ve Petkim hisselerini yatırım gerçekleştirmiştir. Gün içerisinde %7 yükselen bu hisseler günün sonunda %10 gibi ciddi bir kayıp yaşatmıştır. Bu tür hareketler ile yatırım yaparsanız elinizdeki parayı pul yaparsınız. Hiçbir şey bilmiyorsanız dahi uzun vadeli yatırımcı olmaya çalışın. Ülkemizin en büyük şirketlerine yatırım gerçekleştirerek borsada hiçbir şey bilmeden uzun vadede önemli kazançlar elde edebilirsiniz. Borsaya acemi olan kişiler borsadan para kazanmak için ekşi sözlük tavsiyelerine de göz atmaktadırlar. Bu tür forumlarda yazan görüşler doğrultusunda kesinlikle yatırımlar gerçekleştirmeyin. Bu tür forumlarda göz atacağınıza YouTube'da borsada uzmanlığını kanıtlamış olan kişilerin kanallarını takip etmeniz çok daha faydalı olacaktır. Borsada günde 100 TL kazanmak ile ilgili olarak aktaracaklarım bu kadar. Sizlerin de borsada günlük kazanç elde etmek isteyenlere vermek istediği tavsiye ve görüşler var ise lütfen yorumlar aracılığıyla belirtiniz. İçeriğimi beğenip kanalıma abone olarak bana desteklerinizi esirgemeyiniz. Şimdiden teşekkür ederim.